Son üç gündür Twitch yayınlarım inanılmaz eğlenceli geçiyor ve dün yayında şöyle bir şey oldu. Çok güzel bir yayın yaptık. Çok da mutlu oldum. Uyudum, uyandım ve uyandıktan sonra böyle kendime gelmeye çalışırken Twitch'ten N B A iki K yirmi bir yayınlarına baktım. Sonra dil seçeneklerinden Türkçe'ye tıkladım ve Türk yayıncılara bir göz atmak istedim. Özellikle bazı arkadaşların yayınları bana eski günlerimi hatırlattı ve duygulandım gerçek. Onlar neler yapıyor, Türkiye komünitesi, Türkiye topluluğu ne durumda görmek istedim ve isterseniz hep birlikte bakalım. Başlıyoruz.
Alper Biçen on lira atmış, attığın her yeşil elli T L.
Ne?
Alper.
Oh,
Fake mi? Fake mi bu yoksa?
Attın, tamamladın.
At bunu.
Müthiş oynadı.
Yeşil, yeşil.
Sesi para gibi geliyor adamlar.
Ben de nedense inanamadım ama.
Alper
Ellerine sağlık.
Alper Biçen elli lira <laughs> attı. Ellerine sağlık dedi. Reis senin de kesene bereket, hoş geldin.
Bu arkadaşın sıfır sayısı var şu anda. Challenge şu, attığı her sayı beş T L.
Arkadaşlar attığın her sayı beş T L diye şey geldi. Donate geldi. beş.
beş.
Eyvallah donate kim attıysa bilmiyoruz tabii. Belki real olduğu şey değil. Eyvallah, eyvallah.
Son çeyreğe kadar sayısı yoktu. Challenge'ı duydu, yirmi sayıyla bitirdi abi. Bir çeyrekte yirmi sayı attı. Tebrikler.
Ege sana selam.
Koştum ama yetişemedim ki amına.
Alper, A, A, Alper, Ee?
Adamın kalkışı yok amına. Kalkmıyor adam amına.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu be?
A, hangi Alper Biçen abi?
Benim.
Gerçek Alper Biçen mi?
Yok.
P C'de oynamaya çalışanlara hayır kurumu mu yoksa gerçek Alper abi mi?
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın.
Alper abi, her yeşilde nasıl ödül alabilir? Yeşil atamıyorum ki.
Efendim?
altmış altılık oyuncuyla oynuyorum. Alper abi altmış altılık.
Bahane yok.
Neyse atacağım. Senin için atacağım abi. Sen benim hayatımı değiştirdin, ben senin için atacağım. Sana Instagram'dan çok mesaj atmıştım.
Nasıl lan, hayatını mı değiştirdim?
Ben bir, bir buçuk iki yıl önce futbolu bıraktım. U on altıda oynuyordum. Basketle alakalı neredeyse her şeyi senden öğrendim. Senin sayende öğrendim. iki bin on dokuzdan beri falan sadece takip edebiliyorum. Eskiye dönük bütün videoları neredeyse izlemişimdir. Ama sayende çok şey öğrendim. Ya sen şu an yeşil için ödül vermesen de bunun için teşekkür edebilirim yani şu an sana hazır bulmuşken, denk gelmişken.
Duygulandım lan.
Güzel cümlelerine ve düşüncelerine teşekkür ederim kardeşim. Bağ-, bağışlarımın sana ulaştığından emin ol. İyi yayınlar, yolun açık olsun. Teşekkür ederim Alper abi. Faz-, fazla oldu ama biraz sanki.
Biraz daha kalacağım burada. Çok az daha buradayım.
Yayınlarını kaçırmıyordum. Kaçırmamaya da devam edeceğim inşallah. Videolar da aynı şekilde.
Ya ciddi misin? Aa, çok sevindim adına.
Ben şu an kulaklığı çıkardım.
Logosu falan var çocukta. Alper abi elli lira. Alper abi ama abi. <laughs> Abi ama. Görüşürüz abi. Fazlasıyla memnun oldum. yirmi beş Mayıs kanka.
yirmi beş Mayıs. Bugünü tarihe geçiyoruz değil mi? Bugün çok güzel bir gün.
Bak şerefsizim, tüylerim diken diken oldu. Şakaysa yapmayın. Komik değil. Bir dahaki maç ilk üç sütundan bir tanesi yeşil olursa elli T L. on beş lira bağış için çok teşekkür ederim Alper abi. İlk atışta yapayım mı abi? İlk atışta yaparsam yüz liranı alırım ama.
Tamam lan. Yap hadi. İlk atışta yeşil at, yüz lira çıkacak benden hadi.
Yapamadım. Tamam. Kaldı iki.
İkinci atış. Early bak, çok az daha basılı tut.
İki oldu olan.
Very early, early.
Faul alsak da bari Retrow'da yapsak.
Excellent. Üçüncü de atarsa da bak haberi yok ama yüz lira olacak yine. Üç, üçüncüde de atsın yine yüz lira. Bir tane yeşil görmek istiyorum abi. Very early, early. Şimdi excellent zamanı.
Son hakkım değil mi şu an?
Aynen öyle.
Çok bastım ya.
Aa, o da çok oldu.
Enti, enti, Tamam.
N T R bir de.
<laughs> Abi çok sağ ol. Teşekkür ederim. Geldiğin için çok teşekkür ederim bu arada. Şaka gibi lan. Eray'ın yayınında diyordu da basketbol topu görüldü, Alper Biçen şimdi damlar falan diyordu.
Bak.
on beş lira daha attı. Parkta ilk üç sütundan bir tanesini yeşil atarsan yüz T L demiş. Hanginiz bu? Kaptan bence.
Benim ben olduğuma inandıramıyorum şu an.
Aa, Alper Biçen gelmiş gerçekten.
Nasıl ya?
Bildiğin Alper Biçen gelmiş.
Ya nerede lan? Alper Biçen takip etti. Hayda.
Ah, şeyin
Pro A M sahasında üç şuttan birini yeşil atarsa ödül olur.
İyi bence burası. Azıcık daha ileri lan. Azıcık daha ileri.
Ben videoları izledim, V C kasma hilesi yok.
Yok.
Falan diye şey.
Üzdü.
Yerini ayarlıyor.
Dur ya.
At bunu, yes.
Attım.
Let's go baby.
Ne?
Bir tane at.
Tamam üçte bir dedi.
Oha.
Aynen.
Abi çalışma taktiği oldu.
Hatta şöyle yapalım hemen. Bir tane daha. Let's go baby demiş. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Alper Biçen takip et. Ne?
Oğlum bu nasıl?
Alper Biçen takip etti.
<laughs> Takip sesine bak lan, bu şerefsiz yaşıyor mu diyor.
Evet.
Selam.
Abi senin videonu izledik. Senin videonu izlemesem şu an hiçbir şey yapamıyordum ben.
Eyvallah. Şu an sen de benim videomda, videomdasın ama.
Aa.
Yani.
İlk defa ünlü takip etti.
Estağfurullah. Selamünaleyküm.
Allah! Ay!
Alley-oop olmadı. Son şans. Hadi.
Hadi be.
Hadi be.
Smacı basalım bari. Neyse sayı at.
Ellerine sağlık N T.
Teşekkürler. En azından yirmi beşlik geldi. O da potaya değdiğimiz için <laughs> galiba.
Sıradaki üç şutundan bir tanesi yeşil olursa elli T L. Alper Biçen. Yakındı. <laughs> Teşekkür ederim yine de. Oğlum atsana, manyak mısın? Terlettin beni ya. Heyecandan terledim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim hocam, ne demek, iyi yayınlar. Sıradaki ve son kişi. Sadece bir üçlük istiyorum ya senden. Müthiş bir enerjisi var.
Var mı? Var be!
Let's go!
Let's go!
Şimdilik bu kadar diyelim ama sizlere biraz içimi dökmek istiyorum. Özellikle bir arkadaşın sen benim hayatımı değiştirdin demesi benim için gerçekten düşündüğünüzden çok daha önemli. Çünkü karantina günlerinde berbat mesajlar alıyorum. Ben de aynı ruh, o berbat ruh halinden geçtim. Ee, çok güzel, çok olumlu mesajlar alıyoruz. Eğer birinizi bile gülümsetebiliyorsak, eğer birinize bile iyi vakit geçirtebiliyorsak ne mutlu bize. Bugün donate atmadan gidip selam verdiğim insanlar o kadar çok mutlu oldular ki bana gerçekten eski günlerimi hatırlattılar. Buradan bütün Türk N B A iki K yayıncılarına, yayınını yapanlara teşekkür etmek istiyorum. Bu videonun e, sanılanın aksine herhangi bir sponsoru yok. E, hatta var. Hatta var sponsoru. Bir dakika. Sponsorlar geçiyorken ben bir müzisyenden bir şarkı istemiştim. Onun eşliğinde o sponsorlar geçsin, onlara teşekkür edeyim. Ve bu videoyu çok sevdiğim bir parçanın çok sevdiğim bir bölümüyle bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir Mor ve Ötesi cambaz alabilir miyiz? Bugün çok güzel bir video çektik. Kapanışı sizle yapmak isteriz demiş Alper Biçen. Tabii ki. Hadi kapanışı benle yap.
Ne habersin? Hangi Alper Biçen abi?
Aa, Alper Biçen gelmiş.
Nasıl ya?
Bak şerefsizim, tüylerim diken diken oldu. Şakaysa yapmayın.
Alper Biçen takip et ne?
Kul oldum, köle oldum. Kurşun geçirmez cam oldum.
Bu videonun sponsorları. Bana o yayın inanan dört yüz kişi. Instagram'a bu fotoğrafı attığımızda beğenen kırk altı kişi. Yo, iki bin on dört iki bin on beş PayPal tayfa, sizi unutmadım. En büyük sponsorlar sizlersiniz.
An itibariyle Twitch'te yirmi bir bin altı yüz takipçiye ulaştım.
An itibariyle Avrupa'nın en iyi takımında iki K e-spor kariyerim başladı.
Bütün dünya izler durur.
One, two, three, four, five, six.
Hedefini al, piyasanı al. Var mısın yoksun? Var mısın yoksun?
Ya! Alper çok teşekkür ederim. Tabii ki de izin var. Niye olmasın? İstediğiniz yerde paylaşabilirsiniz her şeyi. Çok teşekkür ederim desteğin için. Çok sağ ol. İyi ki varsın. Ne kadar şık şeylere denk geliyor insanlar, değil mi? Ne kadar güzel, ne kadar tatlı. Destekler harika bir şey. Harika bir şey gerçekten.